Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hiç karnabahar sevmeyenlerin bile bayıla bayıla yiyeceği, hatta karnabahar olduğunu bile anlamayacağı çok lezzetli, şahane bir fırında karnabahar yapacağız. Eğer daha önce denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum ve hemen yapımına geçiyorum. Evet, ben bugün yemeğimde 1 kiloluk orta büyüklükte bir karnabahar kullanıyorum. Karnabaharı güzelce yıkayarak temizledim ve gördüğünüz gibi çok küçük olmayacak şekilde orta büyüklükte doğradım ve genişçe bir tencereye aldım. Bu arada suyumu kaynatarak hazırladım. Şimdi karnabaharların üzerine çıkacak kadar kaynar su ilave ediyorum. Ve daha sonra üzerine 2 tatlı kaşığı kadar tuz ekliyorum. Ve kapağını yarım kapatarak kısık ateşte arada sırada da karıştırarak karnabaharlar yumuşayana kadar pişmeye bırakıyorum. Karnabaharlar pişerken biz de bu arada kıymalı harcını hazırlayabiliriz. Küp küp doğramış olduğum 2 adet soğanı tavaya alıyorum ve üzerine yarım çay bardağından daha az sıvı yağ ilave ediyorum. Ben bugün kuzu ve dana kıymayı karışık kullandım ve kıymam yağlı olduğu için yağ miktarını az tuttum. Kıymanızın yağ oranına göre yağ miktarını ayarlayabilirsiniz. Şimdi kısık ateşte soğanlar yumuşayana kadar kavuruyorum. Ve 1-2 dakika soğanlarımı kavurdum ve yumuşadı. Şimdi içerisine 200 gram kadar kıyma ilave ediyorum. Kıyma miktarını arttırıp azaltabilirsiniz. Ocağımı harlı bir şekilde açıyorum ve harlı ateşte kıyma suyunu salıp çekene kadar kavuruyorum. Evet, sürekli karıştırarak kavurdum ve gördüğünüz gibi kıyma suyunu saldı ve çekti. Şimdi içerisine 1 yemek kaşığı domates salçası ilave ediyorum. Bu arada karabiber ve pul biberini de ekliyorum. Bir silme tatlı kaşığı kadar da tuz ilave ettikten sonra güzelce karıştırıyorum ve baharatları ile beraber de yaklaşık 1 dakika kadar karıştırarak pişirmeye devam ediyorum.
Baharat ve salçayla beraber de güzelce karıştı. 1 dakika kadar daha pişirdim ve yemeğimizin kıymalı harcı hazır. Altını kapatıyorum. Evet, bu arada karnabaharlarımı yaklaşık 15-20 dakika kadar kısık ateşte pişirdim. Bir tane alarak kök kısmını elimle kontrol ediyorum. Gördüğünüz gibi karnabaharları çok dağıtmadan kök kısımları yumuşayana kadar pişirmeniz yeterli. Şimdi bir kevgirle bir süzgecin içerisine çıkartıyorum. Hepsini bir süzgece aldıktan sonra ben beşamel sosunu hazırlayana kadar şimdilik bir kenara kaldırıyorum. Beşamel sos için küçük bir tencereye 2 yemek kaşığı tereyağını alıyorum ve eritiyorum. Yağın çoğu eridikten sonra içerisine 2 yemek kaşığı un ilave ediyorum ve kısık ateşte başından hiç ayrılmadan sürekli karıştırarak çok fazla rengini değiştirmeden 1-2 dakika sadece unun kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Evet, unu kokusu çıkana kadar kavurdum. Şimdi klasik 200 mililitrelik su bardağı ile 2,5 su bardağı soğuk sütü içerisine ilave ediyorum ve hemen karıştırmaya başlayarak ve başından ayrılmadan kısık ateşte sürekli karıştırarak kaynayana kadar pişiriyorum. Ve beşamel sosum kaynamaya başladı ve çok güzel bir kıvam aldı. İçerisine yarım çay kaşığı kadar tuz ilave ediyorum ve hızlıca hemen karıştırıyorum. Tuzla beraber de bir taşım kaynatıyorum ve altını kapatıyorum. Bugün ben yemeğimi büyük boy dikdörtgen borcamda yapıyorum ve şimdi haşlamış olduğum karnabaharları borcama alıyorum. Daha sonra üzerine pişirmiş olduğum kıymalı harcı koyuyorum. Ve karnabahar ve kıymayı 2 kaşık yardımıyla karnabaharları çok ezmeden gelişigüzel karıştırıyorum. Malzemeleri eşit bir şekilde yayıyorum. Karıştırma işlemini derin bir kapta yaparak daha sonra borcama da alabilirsiniz. Fakat borcam geniş olduğu için bu şekilde çok daha pratik oluyor ve ayrı ayrı 2 kap batırmamış oluyorsunuz. O yüzden bu şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum. Evet, gördüğünüz gibi yavaşça kıyma ve karnabaharları karıştırıyorum. Ve daha sonra üzerine pişirmiş olduğum beşamel sosu ilave ediyorum.
Bir çorba kasesi kadar da rendelenmiş kaşar peyniri ekliyorum. Ve bütün malzemeyi yine 2 kaşık yardımıyla güzelce karıştırıyorum. Bu arada fırınımı 190 derecede çalıştırdım. Fırınım bir yandan ısınırken malzemeleri güzelce karıştırdım ve şimdi bir kaşıkla üzerine hafifçe bastırarak düzeltiyorum. Ve daha sonra yemeğimi önceden ısıtmış olduğum fırına pişmeye gönderiyorum. Evet, yemeğimi fırında yaklaşık yarım saat kadar pişirdim. Gördüğünüz gibi hafif kızarmaya başladığında fırını kapatmadan fırından çıkarttım. Şimdi üzerine rendelenmiş kaşar peyniri serpiyorum. Ve daha sonra sadece üzerindeki peynirler eriyip hafif kızarmaya başlayana kadar pişirmek üzere tekrar sıcak fırına gönderiyorum. Evet, yemeğimi kaşar peynirleri eriyip hafif kızarmaya başlayana kadar fırında tuttum ve daha sonra çıkarttım. Dilimlemeden önce yaklaşık 15 dakika kadar dinlendirdim. Düzgün dilimler çıkartabilmek için sizler de mutlaka dilimlemeden önce yemeğinizi biraz dinlendirin. Ve şimdi gördüğünüz gibi kare dilimler şeklinde kesiyorum ve servise hazırlıyorum. Şu an o kadar şahane bir kokusu var ki sizlere anlatamam. Kokusunu da duymanızı çok isterdim gerçekten. Evet, dilimledikten sonra hemen bir dilim çıkartarak sizlere yakından da göstermek istiyorum. En başta da söylediğim gibi asla karnabahar yemeyenlerin bile bayıla bayıla yiyeceği, hatta yerken karnabahar olduğunu bile anlamayacağı şahane bir yemek oldu gerçekten. Hiç tereddüt etmeden gönül rahatlığıyla mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Eminim ki denediğinizde sizler de bana hak vereceksiniz ve çok beğeneceksiniz. Karnabahar sevmeyen oğlum bile bir seferde 5 dilim yedi. Bu kadar söylüyorum ve susuyorum ve ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum ve deneyenlerden de mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Bugün de bir videomuzun daha sonuna geldik. Destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınız çok değerli. Hepsini tek tek okuyarak mutlaka geri dönmeye çalışıyorum. O yüzden beğeni ve yorumlarınızı, hatta eleştirilerinizi de ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Bir başka tarifte görüşmek üzere, hoşça kalın.